Değerli Rakipbul severler, günün ikinci karşılaşması Beyazkule rakibi Flawless Storm'u farklı mağlup etti. Yanımızda Arif Durdut ve Yusuf Satıcı var. Yusuf, bir önceki maçta sizin maçınızda mağlubiyet var ama olsun. Ee, abileriniz maçı tamamladı. İkinci maçta galip geldiler. Arif abi, maça e, Caner Bekil'in sakatlığından sonra dahil oldun. Golünü de attın. Kendi performansın ve maç hakkındaki görüşlerini alacağım.
Sağ olsun Yusuf o anda abi girmelisin dedi. Ben de Yusuf sayesinde bugün güzel bir gol attım. İşin özünde şakasında öncelikle onları tebrik ediyoruz. Bizim gibi vazgeçmiyorlar. Yani vazgeçmeyince bir şeyler başarılı oluyor. İnşallah bu işin sonunda onlar da başarılı olacak. Biz de başarılı olmak istiyoruz. Ee, bugün özelinde aslında şimdiye kadar teşekkür etmedik. Ozan abi ayrıca bir teşekkür etmek istiyoruz. Ee,
Evet, Ozan İpek gerçekten yani orta alanda takıma uyum sağladıktan sonra da yavaş yavaş temposunu da kazanmaya başladıktan sonra gerçekten inanılmaz işler yapıyor. Yani takımın pas yönünde orta alanda çok iyi yönetiyor. Ondan da bahsedelim.
ya hem öyle hem takımımıza değer kattığı için, hem ligimize değer kattığı için, hem bugün yirmi on beşte bir maç oynadı. Ondan sonra buraya geldi oynadı. Bu hırsı ve mücadelesinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. O büyük bir oyuncu. Bizim abimiz gibi. Ona ayrıca bir teşekkür edelim. Klaus Storm'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Harika mücadele ediyorlar. Bence bu ligin önemli takımlarındanlar. Çok uzattım. Biliyorum. Furkan'ı yanıma çağırmak istiyorum. Bugün uzasın röportaj.
Evet, bugün gerçekten Furkan da yani bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten son anlar çok eğlenceli geçti. Furkan orada bir faulinden sonra hızlı kullandı. Ahmet Ataseven boş bu kaleyi kaçırdı ama sonrasında Hasan Eroğlu ilginç bir şekilde barajın altına yattı.
Abi o kadar çalım atmışız, atacağız sonra. <laughs>
Yani ilginç anlar oldu maçta.
Biz Beyaz Kule olarak farklı şeyler denemeyi seviyoruz. Bugün de bu konuda onu denedik.
Keyifliydi ya, keyifli.
Ya hani sonu güzel bitti, başı güzeldi. Ee, çok centilmenler. Onlardan ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sizin ayağınıza sağlık abi.
Evet, Flawless Storm gerçekten yani her maç e, centilmenlik konusunda da ve oyun temposu konusunda da her seferinde üstüne koyarak da devam ediyor.
Mükemmel.
Buradan Furkan'ı da tebrik etmek lazım. Zaten e, Arif abi sizi de biliyoruz. Önemli, ligin önemli takımlarındansınız ve centilmenlik de var. Bugün
Şampiyonluk geliyor.
İnşallah.
bugün e, teşekkür ederiz Furkan.
Biz röportajı Yusuf'un tamamlamasına bırakıyoruz. Teşekkür ederiz herkese.
Evet, genç Yusuf, senden son sözleri alalım, sonrasında kapatalım.
Abi herkesin ayağına emeğine sağlık. Güzel bir maçtı. Bugün biz kaybettik ama büyük takım yendi. Ayaklarına sağlık. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ederim Yusuf. Ben de iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.